Sayın izleyiciler, Denizli'deyiz. Güzel köpekleri ziyarete devam ediyoruz. Şu anda Ateş isimli köpeği ziyarete geldik. Maşallah görüyorsunuz fiziğini, bakışlarını. Çok da formunda. Şöyle bir yürütebilir miyiz? Güzel de bakılmış, yaz olmasına rağmen. Kuyruğu, sırtı. Biraz tehlikeli bir köpek, o yüzden çok yaklaşamıyorum. Yani sürekli hırlayan, sinirli bir köpek arkadaşlar. Maşallah, maşallah, maşallah. Şöyle bir yerine bağlayalım onu isterseniz. Oo. Şöyle bir dikelim mi karşısına? Şunlar nasıl? Oo bakın. Şöyle yandan. Aman dikkat edin. Bana da bakıyor. İnsana karşı da biraz sinirli. Evet. Şöyle öbür tarafından da çekeyim ben. Maşallah, maşallah, maşallah. Sese bakın arkadaşlar. Oo, aman aman aman. Bu var ya. Bizi yakalasa. Aman biraz uzaklaşalım. Uzaklaşalım. Onu bağlayalım hocam, bağlayalım. Onu bir bağlayalım. Abi çok tehlikeli, bir kurtulsa var ya. Bu ne kadar sert bir köpekmiş ya. Bu insanın canını alır ya. Çok fena. Hay maşallah. Dişlere görünüşü. Aman sağlam bağlayalım. Tekrar merhaba. Şöyle mikrofonu ben size uzatayım.
Merhaba.
Köpeğin yanına alalım sizi. Öncelikle teşekkür ederiz. Bizi kabul ettiniz.
Rica ederim.
Böyle güzel köpekleri gösterme fırsatı buldunuz. Bu vesileyle biz de herkese paylaşıyoruz. Yaz olmasına rağmen bakımı, kilosu çok iyi. Ya yanına da yaklaşamıyoruz ki. Bu köpeğin soyu ne acaba? Öncelikle kendinizi bir tanıtabilir misiniz?
Cemalettin Özcan. Köpeğim 4,5 yaşında, Ateş isimli. Babası Meydancı Tosun, Karapınar köpeği. İstanbul'da meşhur oldu.
Tamam, sakin.
Vice Meydancı Tosun karışımı.
Maşallah çok güzel.
Evet.
Siz burada hayvancılık yapıyorsunuz.
Evet.
Köpekleri de burada hobi olarak koruma amaçlı da besliyorsunuz.
Aynen.
Güzel üretimler de yapıyorsunuz. Şimdi sırayla diğer köpeklerinizi gezeceğiz. Bu kaç santim kaç kiloydu?
85 santim 80 kilo.
Öyle mi? Maşallah çok ideal.
Evet.
Fiziği de çok düzgün. Arka basarları falan. Şöyle ya şu tarafa geçmeme izin verecek herhalde, değil mi?
Gel gel.
Tamam. Tamam oğlum, Ateş. Müsaadenle. Sağ ol. Çok sağ ol. Bu dişimiz hakkında öyle mi?
Kocaeli'den hediye geldi. Evet.
Hayırlı olsun.
Komutan ırkından.
Kaç yaşında?
3 yaşına girmek üzere.
Nasıl, yavru atmış mı daha önce?
Daha önceki enikleri çok güzel.
Öyle mi?
Yani nasip olursa ateşle bunu eşleyeceğiz.
Güzel maşallah.
Evet.
İnşallah güzel güzel yavrularını alırsınız. Tüyümüğü rengi de çok güzel. Parlak parlak.
Evet. Bakımları iyi oldu mu kendilerini gösteriyor.
Evet. Evet. Böyle göstereyim arkadaşlar size. Çift tırnak değil mi?
Evet.
Çekmediniz henüz.
Hayır.
Ne zaman gelir kızana bu?
Bir aya falan gelmesi lazım.
Tamam. Güzel. Diğerine bir geçelim sırayla.
Diğeri Ateş'in babadan kardeşi.
Az önceki köpeğin babadan kardeşi. Anası kim oluyor?
Evet. Bunun anası Reşo'nun yeğeni. Yani Kibar'ın kızı.
Oo. Anladım. Bu biraz daha böyle esmer çıkmış herhalde, değil mi?
3,5 yaşında. Evet, bu babayı andırıyor biraz.
Babayı değil mi?
Weiss'ın oğlu Tosun. Dolaşlar giriyor.
Bunun fizik ebatı nasıl?
Bu 81 santim, 77 kilo geliyor.
Yani o
Şu an biraz zayıf.
kemiklerinden dolayı ağır basıyor değil mi?
Evet, kemikli. Evet.
Maşallah güzel. Döşü möşü çok güzel arkadaşlar.
Aynı.
Göz yapısı, kafa rengi. Güle güle besleyin onu da.
Sağ ol.
Sıradaki.
Bu meydancı Tosun'un özü bu.
Öyle mi?
Evet.
Neden özü peki?
Hep aynı. Şimdi bunun dedesi Bora. Bunun babası Ateş'in dayısı. Gene Boraların eşleşmesi. Bu da 2,5 yaşında, 3 yaşında hemen hemen.
Kopya diyorsunuz yani.
Evet.
Bundan yavru aldınız mı?
Çok güzel enikleri var.
Öyle mi?
Çiftlikte şu an.
Ha, şu anda burada.
Evet.
Birazdan ha diğer tarafta.
Başka çiftlikte. Eniştelerin orada. Burada fazla koyamıyoruz.
Anladım.
Evet.
Çok güzel maşallah. Açık renkli gözlü değil mi? Sarı renkli.
Çok güzel enikler verecek.
Burada da bir köpeğimiz var.
Bu Kılıç Sarı. Denizli Güzelköy'den.
Öyle mi?
Aydınlı Joe. Bu da bir arkadaşımın hediyesiydi. Rahatsızlık geçirdiği için.
Soyunu söylediniz değil mi?
Evet. Aydınlı Joe. Kılıç Sarı.
Bu da biraz yazdan etkilenmiş.
Denizli.
Toparlar kısa sürede.
Bu rahatsız, hastalandı. Yeni yeni toparlıyor kendisini.
Ne hastalığı vardı?
İsmail onu
Arka ayağında genel kardeşim apse tarzında bir şişkinlik oldu. Yani yaklaşık benim yarım bedenim kadar bir şekilde ayağı şişti.
O kadar.
Tabii. ESF diye güçlü bir iğne var. Normalde insanlar için kullanılıyor ama hayvanlara da kullanılabiliyor bu.
Hı hı. Anladım.
Biz ondan kullandık yaklaşık yani bir hafta 10 gün kadar. Bir hafta 10 gün sonra kendini apseyi patladıktan sonra kendine gelmeye başladı hayvan. Yani bir aydır da yavaş yavaş toparlamaya başladı.
Güzel, elinize sağlık, emeğinize sağlık.
Allah razı olsun.
Toparlamış da zaten.
Eniklerimiz var, dişi var.
Olur.
Tekrar.
Eniklere de bakalım. Burada koyunlar da var. Koyunlar ne cinsi?
Pırıt.
Dur, enikler dışarı çıkmasın. Şöyle içeride kalsın. Heh, ben şöyle bir kalayım dışarıda. Annesi bu mu eniklerin?
Evet.
Annesi kimlerden?
Kovboylardan.
Öyle mi?
Evet.
Oo, güzel. Güzel eşleşme. Yavrular da bu şekilde.
Baba Ateş. Evet.
Nasıl yavrulardan memnun musunuz?
Güzel.
Nasıl şeyleri, dişi erkek oranı nasıl?
8 dişe 2 erkek yaptı.
Öyle mi?
Evet.
<laughs>
Kancamız normal yani bir dönem erkek veriyor, bir dönem dişi verdiği için bu seferki batımında dişi verdi. Nasip kader kısmet diyoruz buna da.
İnşallah. Tabii tabii. Arkadaşlar şöyle çekeyim. Hangisi erkek bunların?
Bu dişi.
Heh, o erkek olan.
Evet.
Şöyle yan yana koyalım dişiyle. O diğeri de dişi değil mi?
Evet.
Evet.
Ay maşallah, yavruları görüyorsunuz. Kaç günlükler bunlar şu anda?
28 gün.
28 günlükler. Biraz büyükler 28 günlük maşallah.
Evet.
Analarını ama güzel emiyorlar. Sütlü herhalde.
Tabii sütümüz mevcut. Yavruladığından beri yaklaşık 30-40 paket pirincimizi yedi. <laughs> 10 senede evde yemiyoruz o kadar pirinci.
<laughs> Maşallah.
Biraz sütü olmadı, o yüzden şey oldu. Yoksa daha güzel olurlardı.
Ha, sütü yoktu o yüzden. Anladım. İnşallah güle güle büyütmek nasip olur
İnşallah.
İnşallah.
sağlıklı bir şekilde.
İçeride bir köpeğimiz daha var. Seni biraz kenara alaraktan bize...
Olur, olur. Aman dur, ben kenara geçeyim. Aman aman aman. Arkadaşlar. İsmail bir kenara çekilsen. Bunlar kardeşti değil mi?
Öz kardeş bunlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz, iki kardeş olmasına rağmen. Ay maşallah, ay maşallah. Benziyorlar bunlar ama. Benziyorlar, çok benziyorlar.
Bunlar öz kardeş. Bunlar 3 tane erkekli oldular.
Anaları farklı değil mi?
Hayır hayır, aynı.
Anaları da mı aynı?
Aynı.
Şöyle yürütebilir miyiz kapıya doğru bir yürütsün gel.
Abi şöyle kapıya doğru.
Kapıya doğru bir yürütebilir miyiz? Amcamız da sağ... Aman aman görüyorsunuz. Amca sağ... Ulan bize de saldıracak. Oo, hırlayarak yürüyor. Tam bir deliymiş bu ya.
Bunların ırkı böyle.
Maşallah maşallah maşallah. Şöyle bir daha getirelim bu tarafa bir. Abi yürürken hırlıyor ya.
Bunun ismi Aga.
Aga mı?
Tabii Aga.
Şöyle tanıt istersen. Huyu suyu nedir? Aman.
Biz bunu alan korumada kullanıyoruz.
Evet.
Koyunlarımızın başında kullanıyoruz. Ovaya koyun güt tabii.
Güzel bekçilik yapıyor.
Koyun gütmeye gittiğimiz için kurtlara birebirdir hayvanlarımız. Onun dışında herhangi başka bir şey yapmıyoruz.
Şöyle yürütelim. Doğru.
Bunların genelde boyutları hemen hemen aynıdır.
Surata baksanıza nasıl canavar oluyor bir anda ya. Onu yerine koyabilirim çünkü bir sakatlık çıkmasın İsmail.
Abi yerini alıver istersen. Abi.
Amcası. Arkadaşlar bu da sürüyor, görüyorsunuz.
Şimdi ateşimiz koyunun etrafından sürekli hareket halinde. Aga da koyunun içinde sürekli durur yani. Hani huyları o tarz.
Surata bakar mısınız ya arkadaşlar? Suratını bir yakından çeker misin? Bir döndürebilir misin etrafında? Heh, döndür etrafında. Surata bakın. Surata bakın. Döndür şimdi bir. Surata bakın arkadaşlar. Ay maşallah maşallah. Onu içeri alabiliriz. Çok gürültü olmasın. Aman. Arkadaşlar. Ya iki kardeş olmasına rağmen değil mi?
Tabii.
Baskınlık.
Birbirlerine karşı. Ya şimdi birini dışarıda bakıyoruz, birini içeride bakmak zorunda kalıyoruz. Birbirine zarar vermesinler diye boşandıklarında.
Ya baskınlık, liderlik mücadelesi
Evet. O benim, o benim diyor. Ben büyüğüm, ben büyüğüm hesabına giriyorlar.
böyle oluyor demek ya maşallah ya. Çok güzel. Amcam da seviyor.
Tabii asıl.
Görüyorsunuz az önce bana havlayan köpek amcam nasıl seviyor. Amca o da seni seviyor maşallah ya. Elini veriyor mu sana? Ha, şimdi şey köpek var ya. Şöyle ver bakayım Ateş, bir elini ver bakayım. Elini ver. Aklı orada, aklı orada. Hadi.
Ver elini.
Heh, ver elini, ver elini.
Ver elini babaya.
<laughs> Sen vermezsen ben alırım. Ha şimdi verdi.
Verdi.
Ha maşallah maşallah maşallah. Ha bir daha verdi.
Anlaştık. Sakinleştik.
Amca maşallah arandaki bağ çok güçlü ya.
Bakanı biliyorlar.
<laughs> Bakan <laughs> ben bakıyorum diyorsun ya amca. <laughs> Çok güzel bir köpek. Elinize emeğinize sağlık. Yani yaz olmasına rağmen çok güzel bir şekilde bakmışsınız. Şimdi bu köpeği de merak edenler var.
Evet.
Bu taraflara gelemeyenler var. Çok teşekkür ederiz. Bizi kabul ettiniz. Of. Şöyle bir yürütelim. Kendine mi gelsin? Ya yanına da sokulamıyoruz. Bak aklı hala orada değil mi?
Evet.
Yani gözü orada. Oradan gözü gidince gözü bize dönecek. Bak kapıdan delik vursa girecek. Ya kardeşin ya. Maşallah. Gel. Gel. Ateş. Şş, aman aman aman. Aman aman aman. Ha maşallah ya. Dur dikkat edelim, arkamıza bakalım da bize dönmesin sinirden. Hay maşallah maşallah maşallah. Allah. Allah. Sen onu bağla abi. Çok tehlikeli bir köpek ya. Yani çözülse nereye kaçacağımızı bilmiyoruz. Tamam oğlum, sen video çekmeye geldim ben. Aman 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 aman. Biz uzaklaşırız. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Sen bir bağla da abi. Bir yanlışlıkla bağlayamasa var ya. Allah Allah. Ya nasıl kurtulacağız ki? Ama bak bak bak. Tamam oğlum tamam. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim kardeşim.
Var mı eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey?
Canın sağlığı. Bütün emekçiliklere selam.
Sağ olun. Elinize emeğinize sağlık.
Siz çekenlere teşekkürler.
Çok sağ olun. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.